Hanımefendiler, beyefendiler, ben bugün İstanbul Eyüp Sultan Pierre Loti Tepesi'ndeyim. Trugo'nun seksen bir vilayetimizde hizmet veren çok geniş bir kapsam alanı var. Bizler bir yere gittiğimiz zaman ya zaten orada Trugo vardır, yoldan Trugo'dan alırız diyoruz ya, cep telefonumuzda yüklü belki de ilk uygulama Trugo oldu ya, işte Trugo'nun tam bininci istasyonunu Pierre Loti'ye kurdu. yüz elli kilowatt üstünde yüksek hızlı şarj hizmeti veren iki bin soketiyle tüm Türkiye'de biz elektrikli araba kullanan ve yenilenebilir enerji kaynaklarından sertifikalı bir şekilde sıfır karbonla üretilen elektriği elektrikli araçlarımızın mobilite ihtiyaçları için şarj hizmeti bize sağlıyor. Şu anda beş yüz noktaya yakın A C istasyonlarıyla hepimize hizmet vermeye başladı. Aynı zamanda da Trugo app'ine girdiği zaman yakınında kafe, eczane, restoran, market gibi filtrelemeler yaparak, mesela biz arkadaşımla kahvaltı yapmak için Pierre Loti'ye geldik. Burada da etrafında olan sizlerin zaman geçirmek istediğiniz yerleri de bulabilirsiniz. Trugo, ömrün bahtın açık olsun. Binler, nice binler olsun. Tüm dünyaya örnek olan Türk elektrikli araç ekosisteminin en değerli paydaşı olarak bu hizmetler için sana çok teşekkür ederiz.